Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem. Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemeli. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz yavrularım, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nenem bak gibi yapıyor bak.
Bugün yine yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün babaannem, hani size Instagram'a çekmiştik. Sarmaşıkları sabah ezanında kalktık topladık ya.
Ha, ha bak.
Şimdi babaanneciğim bunu toplamak yetmez.
Tabii.
Şimdi bunun yemeğini yapmayı insanlar bilmiyor. Çoğu insan hiç bilmiyor.
Yemek olmuyor, kavruluyor bu.
Evet, bilmiyor babaanneciğim. Şimdi biz bunu öğreteceğiz. Sen çünkü sarmaşığın tadı biraz acı.
Aceme tat veriyor.
Acı. Evet. Tatlı. Şimdi babaanneciğim bunu bilmiyorlarmış. Bize dediler ki takipçilerim, Hatice teyze bize bu sarmaşığın yapımını bir anlatır mı? Anlatır mısın?
Anlatırım.
Tamam. Şimdi en baştan başlıyoruz babaanneciğim. Oraya doğru bir anlat bakalım.
Ha bak.
Yavaş yavaş.
Az kaynatıyor, süzüyor.
Neyi kaynatıyorsun? Dur şimdi.
O sarmaşık kaynıyor.
Sarmaşıkları aldık. Küçük küçük dildik.
Ha.
Böyle parmak büyüklüğünde dildin.
Ha. Ha doğradım.
Yıkadın, doğradın. Ondan sonra yavaş yavaş anlat babaanneciğim.
Ondan sonra kaynatıyor, süzüyor, kavuruyorum tavada bak.
Dur. Ne kadar suda kaynatıyorsun?
Biraz kaynattım yeter. Dörttü mü tamam.
Tamam. Kaynatıyorsun. Ne kadar süre kaynatıyorsun?
Ya az 5-10 dakika, 20 dakika durdu mu tamam.
Tamam. Ondan sonra babaannem süzdün. Süzgeci aldın.
Ha.
Ondan sonra anlat bakalım. Yavaş yavaş.
Soğan doğradım. Soğanı kavuruyorum. Yağını kattım. Bunu katıyorum, kavuruyorum.
Tamam.
Akşam et yerine.
Ne kadar soğan koydun onları anlat.
Bir soğan, bir kelle soğan.
Orayı anlat babaanneciğim.
Bir soğan, bir soğan doğradım.
Tamam. Sonra ne kadar sarmaşıkları koydun? Ne kadar kavuruyorsun böyle tavada?
Ha. İşte biraz kavruldu, buruştu mu? Tamam.
Soğanla sarmaşıkları birlikte mi eklesinler?
Aa, evvela soğanı kavursun, ondan sonra sarmaşığı döksün.
Tamam. Tuz ne zaman ekleyeceğiz?
Üstüne atıversin biraz tuz.
Tamam. Peki zeytinyağını?
İçini katıyoruz işte, kavuruyoruz.
Ne zaman kattın zeytinyağını? Bunun içine ne zaman kattın?
Ya işte soğanı kavururken kattım.
Gösterelim. Gösterelim sarmaşıklarımızı. Aa babaanne, bir de sen bunu sobanın üstünde yaptın.
Ha, para gitmesin tüpe.
Aa babaanneciğim çok güzel olmuş ya. İnanılmaz güzel.
Ya para kazı.
Bak babaanneciğim, yani sarmaşık yapmak için gerekli malzemeler. Hemen sayıyoruz. Benim anladığım doğruysa sen bana öğret. Şimdi sarmaşıkları doğruyorum. Suda hafif haşlıyorum değil mi?
Hiç yıkamadan o sıcak suyun içine at.
Evet. Peki suda neden haşlıyorsun? Orada amacın ne suda haşlamak için?
Yumuşak, yumuşak olur.
Yumuşuyor.
Ha, yumuşak.
Tamam. Sonra süzdük. Süzdükten sonra bir tavaya soğan koydum, zeytinyağı koydum. Hafif kavurdum.
Ha, kavurdum.
Bir iki dakika, 3 dakika.
Dök üstüne.
Sarmaşıkları koydum. Daha sonra hafif sonra böyle kavura kavura bu böyle yavaş kısık ateşte değil mi?
Ha.
Öyle yapmayacak büyük. He.
Ha, gür gür yakmayacak.
Kısık ateşte böyle pişirdim. Üzerine bunu yumurta kıralım mı?
Kırılır tabii.
Ay ne güzel olur babaanneciğim ya. Peki sarmaşık ne işe yarar? Sarmaşık özellikle kanser hastalarına. Kansere çok iyi geliyor.
Bacak ağrılarına hepsine iyi geliyor. Bu yellere böyle iyi geliyor. Bacaklarını yel tuttu mu kollarına iyi geliyor.
Romatizma. O babam çok iyi. Eğer midenizde, sindirim sisteminizde eğer bir problem varsa bunu muhakkak yiyin. Zaten bu ot sarmaşık oyu sadece Ege bölgesinde 3 ilde yaşıyor. Manisa, İzmir, Aydın'da yetişebiliyor. Bu sadece Nisan ayında bir defa çıkıyor.
Bir kere oluyor.
Hep çıkmaz.
Ha.
O yüzden ben diyorum ki eğer uzun yaşamak istiyorsan, sağlıklı yaşamak istiyorsan bunu senede çıktığı zaman en azından bir defa yiyeceksin ki uzun yaşayacaksın. Bizden size sır.
Dereler varsa, derelerde kürler varsa olur.
Evet babaanneciğim.
Gitsinler baksınlar.
Evet babaanneciğim.
Dereler pınarlar.
Nasip nasip artık bizim evimizin kendi ormanımızda var babaanneciğim.
Ha.
Eğer bizim eve misafir olursanız bir gün sizlere sarmaşık yaparız biz de. Sarmaşık yapıp yedirmek isteriz değil mi babaannem?
Tabii.
Etten bile kıymetli.
Et alamayız. Ama bu parasız.
Evet babaanneciğim değil mi?
Bu parasız.
Aynen. Bu daha kıymetli.
Ha.
Buna emek harcıyorsun. Ete emek harcamıyorsun. Buna emek harcıyorsun.
Odunların içinde toplayayım, pınarların içinde.
Ya babaanneciğim ne kadar kıymetli değil mi?
Ha.
Herkes yapamaz, herkes bilemez babaanneciğim.
Ne diyor?
Bu derde deva.
Herkes toplayamıyor.
İltihap, çökmede, mide rahatsızlıklarında her derde deva. O zaman bakalım bir gün siz de eğer kuşkonmaz, siz buna kuşkonmaz diyorsunuz ama kuşkonmaz babaannem böyle satılıyor marketlerde böyle ona daha kalın oluyor, böyle parmak gibi kalın oluyor onlar. Onlar doğalı değil değil mi?
On değil. Değil, değil.
Değil mi?
Bunu Allah yarattı.
Değil mi?
Sarmaşık bunun adı.
Evet.
Bu odunların sarılıyor böyle.
Evet.
Pınarlara. Kopardın mı arkadan yine döküyor. Biri döküyor.
Oo ne kadar.
Hep döker, hep döker.
Oh ne güzel, bir ay boyunca. O zaman afiyet şifa olsun diyoruz babaanneciğim.
Ha.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi insanlar şu an senin sayende sarmaşık yapmayı öğrendiler. Ne demek istersin?
İnşallah. İnşallah. Ha. Güle güle yiyin buna. Yapın böyle tatlı tatlı yiyin kızım.